Şimdi oyun hakkında oyun hakkında güzel yorumlar yapacağım şimdi. üç gündür oynuyoruz abi bu siktiğimin oyununu. Ee, bütün böyle genel bir şekilde oyuna bakacağız. Tamam, masaya yatıralım abi oyunu. Oyunun adı Yuppie Psycho, tamam mı moruk? Çok güzel bir sanat tasarımına sahip. Çok güzel çakıyor. Herkese kanka eleştirisini yapıyor bu dalga oyun. Tamam mı? Herkese moruk çakıyor yani. Bütün ee, düzene, şey düzenine, ne denir ona? Beyaz yakalı düzenine çakıyor abi. Ee, oyun ilerleyişi çok güzel. Hikaye çok güzel abi. Şaşırtıcı şeyler var. Ee, güldürü var. Yani grafik hariç oyundan bekleyeceğin her şey var abi. Oyunda oyunda kanka mekanik değişiyor sürekli. Yeni bir şeyler öğreniyorsun. Üzerine mekanik ekliyor. Oyun mekanikleri güzel. Oyunun hikayesi çok güzel içerisindeki. Ee, konuşmalar çok güzel. Diyaloglar çok güzel. Zaten full diyalog oyun. Hissiyatı güzel veriyor. Ama ben yani bu oyunu on üzerinden puanım beş. Neden beş abi? Finali bağlayamamışlar abi. Final nerede abi? Beni göt edecek bir final olabilirdi. Ya da ne bileyim, mutlu bir son bile olsa okeydim ben, biliyor musun? Yani normal normal düz, bak şimdi normal düz bir finalle bitirsin, tamam mı? Sadece Kate'i alıp gideyim kanka. Bu oyunun puanı yedi buçuk. Bak ciddi söylüyorum. Sadece düz bıraksın ya. Düz Kate'i alıp gideyim. Ya da climax koy abi. Bak şimdi ee, yani climax koy abi. Ne bileyim ben cadı çıkayım falan yani artık. Ona da okeyim abi. Yani hiçbir şey yoktu ya. İşi bıraktık ve eve gittik amına koyayım. Tatmin etmedi kanka yani. Hiç tatmin etmedi ya. Puh! Anasını sikeyim ben böyle oyun. Ya çok güzeldi ya. Peki sence sonu kötü olsa da bu oyun oynanır mı? Güzel bir soru. Oynanır kanka. Keyifli vakit geçirdik mi abi üç gündür? Geçirdik. Geçirdik mi? Geçirdik abi. Okey. Yani hani çok keyifli vakit geçirdik. Ben üç gündür bayağı keyifli keyifli oynadık kanka. Ama keşke finali de bir güzel bağlasaydı da amına koyayım. Taşaklarımız kabarsaydı, şöyle bir vura vura çıldırsaydık şurada ya. Aynı şey Little Nightmares'ta var mesela. Little Nightmares'ta çok güzel final var. Birinci oyundan bahsediyorum. Ondan mesela ben çok keyif almışım. Gene psikoloji gerilim amına koyayım, hikaye. Puzzle gene. Püh yani. Çok düşürdü beni ya. Neden böyle yaptın? Neden böyle yaptın? Yuppie Psycho ha? Neden böyle yaptın bize? Hepimizi kursakta bıraktın amına koyayım. Hepimizi kursakta bıraktı ya.
Ya bütün finaller aynı kanka. Ya bütün finaller aynı amına koyayım ya. Leş bitirdiler leş. Gördük işte hepsini amına koyayım. Aşağı iniyorsun, kurtardıklarım var. Şeyi çözebilseydik keşke mesela. Benim onda aklım kaldı. V H S kasetlerinin anlamı ne mesela? Orada çünkü bir şeyler, bilgiler veriyor. Üzdü. Üzdü arkadaşlar.
Makinalaşmak istiyorum. Trum, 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 drak, tik tak.
Büyük üzdü. Can sıktı amına koyayım.